Merhaba Hilal T V izleyenleri, yeni bir Hayattan Notlar'da hayata dair notları tutmak üzere bizler buradayız. Tahmin ediyorum sizler de ekranları baş, başında bizleri takip etmek üzere yerlerinizi aldınız. Hepinize hoş geldiniz diyoruz.
Selamünaleyküm değerli Hilal T V izleyenleri. Yeni bir Hayattan Notlar programında da sizlerle birlikteyiz. Ee, biz çok mutluyuz. Çok değerli bir konumuz var bugün. Gerçekten çok önemli bir konuğumuz var. Ee, konumuzdan bahsetmeden önce
Onlara bir hoş geldin diyelim Fatmacığım.
sevgili e, Ahmet Muhtar Büyükçınar hocamızın evindeyiz şu anda. Biz onlar bizim stüdyo, stüdyomuzda değiller. Bizi evlerine misafir ettiler. Onlara çok teşekkür ediyoruz. E, hocaların hocası e, hayatını ilim yoluna vakfetmiş. Gerçekten ilim öğrenmek ve ilim öğretmek adına yaklaşık bir asırlık bir ömür sürmüş e, büyük hocamızın e, evindeyiz bugün. Ahmet Muhtar Büyükçınar hocamız. Hoş geldiniz efendim programımıza. E, bir de Fatma yengemiz var. Onun hayat arkadaşı, e, ömrü boyunca ona destek olmuş e, hayat arkadaşı var. Fatma yenge, size hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Memnun oldum.
Eyvallah, Allah razı olsun. Evet, hocamız Fatma'nın da söylediği gibi hocaların hocası birçok talebe yetiştirmiş.
Evet. Her yerde.
Büyük bir çınar, seksen sekize merdiven dayadı. Allah hayırlı ömürler versin inşallah.
seksen dokuza.
seksen dokuz.
Maşallah.
Evet.
Ee, biz hocamızı çok yormayacağız inşallah. Siz ama bize yardımcı olacaksınız. Bir ömür zaten yardımcı olmuşsunuz. Ona bir yol arkadaşlığı yapmışsınız.
Evet.
Nasıl tanıştığınızdan biraz başlayalım. Çünkü aileye yönelik e, vereceğiniz çok güzel örnekler olacaktır.
Evet.
Onun için nasıl tanıştınız? Ahmet Muhtar Hoca ile nasıl karşılaştınız?
Ahmet Hoca.
Hocam da arada konuşsun, söz alsın bizden.
Ha.
Yani o da konuşsun, dahil olsun sohbetimize. Hocam nasıl tanıştınız Fatma Hanım'la?
Çok memnunum.
Şu an memnunsunuz. Gayet iyi, iyi bir yol arkadaşı.
Nasıl tanış?
El, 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 elli bir.
elli bir olmuş. elli yıl maşallah.
El, sene.
Ne çabuk elli bir oldu.
İşte bu, bu, bugüne kadar birbirimizin kalkırdı, tek yanı bakmadı.
elli bir olmuş Fatma teyze.
Tek yanı bakmadı.
Hiç kalbinizi kırmadı.
Maşallah.
Yok.
Hiç.
Maşallah, subhanallah.
Ne ben ben
Ne kavga ettik ne kalbimizi kırdık.
Maşallah.
Peki bunu nasıl başardınız? Yani elli yıl, bir yarı asır, şey, yüz yıl.
ben
O çok, Hoca Efendi çok güzel huyluydu.
ben, ben yaşım
Ben de çok kalenderdim.
Hocam da bir şey diyor. Buyurun hocam.
ben o, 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 konuşamıyorum.
Konuşamıyor işte.
O,
otuz yıl.
o,
otuz yıl mı diyeceksin?
on altı.
on altı.
Ben on altı yaşıma kadar Evet.
Çalıştın, okuttun.
Kur'an okudum, Osmanlıca okudum, Osmanlı okudum, matematik. Sonra,
Dört yaşında okumaya başlamış bu. on altı yaşına kadar her şeyi okumuş.
Maşallah.
sonra on altı yaşıma kadar on altı sanat öğrendim. Sanat.
Sanat da öğrenmiş. Yemek, baklava, her şey.
Evet.
Sonra yaşım ortada olunca, otuz altı yaşında bir de dönüş yaptım. Kendimi a, a, şey, dine.
Ne güzel.
O gün bugün bir daha ayrılmadım.
Evet, evet. Burada şimdi Ahmet Muhtar Büyükçınar hocamızdan da biraz bahsetmemiz gerekiyor. Kendisinden de dinlemek isteriz ama çok gerçekten farklı bir hayat hikayesi var Ahmet hocamızın.
Evet.
Çok farklı bir hayat hikayesi var. Yaklaşık altı yaşında ticaret hayatına başladığına dair, evet.
Başlamış. Nenesine, dedesine bakmış.
Evet, dokumacılık yapmaya başlamış altı yaşında kendisi.
Evet.
Daha sonra on yedi yaşında herhalde evden çıkıyor ve o evden o çıkmayla birlikte dört yaşında okumayı öğrendiğini az önce söylemiştiniz.
Evet.
Kendini ilme vakfediyor ve evden kaçıyor diyebiliriz yani.
Evet. Kaçıyor.
Evde de ailevi bazı sorunları olan bir hayatı var.
Evet. Üvey anne var.
E, evden kaçıyor ve o saatten sonra e, e, Mısır, Şam herhalde Halep, e, o civarda bulduğu her hocanın önünde e, ders dinlemek için büyük bir gayret sarf ediyor.
Evet. Evet. Halep, Suriye. Evet.
Hem okudum.
Hem okuttu hem okudu.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var Fatmacığım. Burada Bilge Yayınları'ndan hocamızın kitabı var efendim.
Evet.
Gerçekten çok güzel kitapları var. Bunları alıp okumanızı tavsiye ediyoruz.
Onu Eyüp Belediyesi bastırır, e, gelinlere dağıtırdı ama bu aralar yok bir şey.
O zaman buradan Eyüp Belediyesi'ne bir selam gönderelim Fatma teyze.
Ahmet Genç talebesi.
Ahmet Genç'e. Evet, talebelerini sayacağız. Ahmet Genç Belediye Başkanım size selam var hocamızdan.
Evet.
Ee, onlara değineceğiz.
Hasan Can talebesi. Çok talebeler de ben isimlerini unutuyorum.
Ama kitapta bir yer var Fatma teyze. Ön sözünde e, Bilge Yayınları'ndan çıkmış e, hocamızın kitabı efendim. Bilge Yayınları Hayat Yayıncılığın bir alt grubu. Şöyle bir ifade var. Ya ilim ya ölüm. Ya ilimle iştikal edeceğim bu yolda ya da öleceğim.
Evet, öyle demiş.
Öyle diyerekten yola çıkıyor. Demin Fatma'nın saydığı o yolculuğu, evden kaçışı bu felsefeyle başlatıyor.
Evet. Evet.
Ya ölüm ya ilim.
Evet.
Ve gerçekten büyük hocalardan da dersler alıyor.
Evet.
Kendisi büyük hocalar yetiştiriyor.
Çok büyük hocalar var.
Hangileri var? Madem onlardan başladık, Eyüp Genç'ten, şey Ahmet Genç'ten.
Hayatını kaleme almaya karar vermiş.
Evet, evet.
Burada hayatının ibret aynasında kaynak yayınlarından olan bu kitabında e, çocukluğundan başlayarak gençlik yılları, eğitim hayatı, e, ilim medreselerindeki yetiştirdiği talebeleri ve e, ticaret hayatı da e, tek tek kaleme alınmış.
Evet. Evet.
Çok güzel bir kitap gerçekten.
Şimdi, işte, işte,
Evet, burada Evet.
işte,
E, şunun arkasını o zaman okuyabilirim. Hatıralarımı diyor, canım gibi sevdiğim talebelerimin ısrarlı arzuları üzerine yazmaya başladım. Niyetim acı tatlı inanılmaz olaylar ve maceralarla dolu hayatımı kısaca hülasa etmekti diye e, arkaya bir dipnot düşmüş. E, hocamızın tüm hayatı gerçekten burada yazıyor.
Peki o talebelerin isimlerini biraz sayalım Fatma teyze ya. Siz de biliyorsunuz.
Sayalım.
Ahmet Genç dedik, Eyüp Belediye Başkanımız.
Ahmet Genç, Hasan Can.
Hasan Can dedik, Ümraniye Belediye Başkanı.
Çok e, dur. İsimlerini ben unuttum çoğunu.
Emin Saraç Hoca.
Ömer Faruk, evet.
Emin Saraç Hoca.
Ömer Faruk, Emin Saraç Hoca, Mustafa Uzun Bey, Murat Altıparmak, Fuat Güner.
Evet.
Ya aslında şöyle diyebiliriz. Yani e, hemen hemen Ahmet Muhtar Hoca'nın, evet,
Türkiye'nin her yerinde talebeleri var.
Hı hı.
Her yerinde.
neredeyse yani rahlesinin önüne oturmamış hemen hemen hiç e, bir kimse yok diyebiliriz.
Evet. Yok. Yok.
Evet.
Peki çocuklarıyla arası nasıldı Ahmet Muhtar'ın?
Çocuklarıyla arası çok güzeldi. Onlara hiç ne kızdı, ne bağırdı, ne çağırdı. Fakat talebe okutmaktan çocuklara pek sıra gelmedi. Çocukların da pek hevesi yoktu.
Öyle mi?
Şimdi doğruyu doğru konuşmak lazım.
Hı hı. Size hevesiniz var mıydı? Siz ondan istifade edebildiniz mi?
Ben e, hocadan şimdi istifade ediyorum.
Öyle mi?
Şimdi okuyorum, Kur'an okuyorum hocadan.
Hı hı.
Daha evvel çocuklardan, talebelerden bana hiç fırsat gelmedi.
Bir de küçük yaşta evlenmişsiniz Fatma teyze.
Evet, çok küçük yaşta evlendim.
on beş yaş gibi çok küçük bir yaşta evlenmişsiniz.
Çok küçük yaşta.
O tanışmanızı bize bir anlatır mısınız? Nasıl tanıştınız?
İşte o tanışmamız işte İstanbul'a geldi. Altunzade'ye geldi.
Hı hı. Mısır'daydı galiba.
Altunzade Mısır'daydı. otuz yedi yaşındaydı.
Evet.
Altunzade'ye geldi. Ben abinin yanından geliyorum dedi. İyi, hoş geldin dedim. Yarın geleyim dedi. Konuşamadı bir kelime daha.
Hocam öyle mi oldu? Konuşamadınız mı Fatma teyzeyi görünce?
Evet.
Evet, bayıldım.
<laughs> Çok beğendim.
Çok bayıldınız, beğendiniz, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Yani burada Ahmet Muhtar Hoca kesinlikle o yaşa kadar evlenmeyi hiç
Şimdi bu, bunu
Hiçbir kadına bakmamış.
düşünmemiş değil mi hocam?
yedi yaşında bir fotoğraf vardı.
Hı hı.
E, eleme gitti.
Fotoğrafınızı görmüş.
Evet.
Yaşı yedi.
Evet.
Ben o güne kadar hiç ömür boyu elemeyecektim.
Evlenmemeyi düşünüyordunuz.
Kararlıydı. Hep okuyacağım.
İlme verdiniz kendinizi.
Yani, bunun şeyini görünce fotoğrafını bana bir ağır oldu.
Evet. Rabbim kısmet edecekmiş herhalde.
Evet, kısmet.
Evet, unutamadım.
Büyümemi beklemiş.
Evet.
Unutamadım.
Sonra abime demiş bir mektup yaz babana. Gideyim kız kardeşini isteyeyim demiş. Abim de abim de Mısır'da tabii.
Tabii abiniz de Mısır'da şu an. O, o dönem Mısır'da. Ha?
Abim de büyük alim. Ömer Biçer.
Evet.
Abim de çok büyük alim. Zaten oraya giden alimlerden iki tam alim gelmiştir Türkiye'ye.
Hı hı.
Yani öbürleri gidiyor iki ay, üç ay duruyor, geliyor Mısır'da.
Evet. Evet, evet. Hocam uzun bir dönem kalmış tabii.
Bunlar yıllarca ömrünü orada vermiş.
Abinizin vasıtasıyla geliyor.
Abim on beş yaşında.
Ahmet Muhtar Hoca geliyor. Abinizin vasıtasıyla selamını getirerek.
Evet.
O gün sizi görünce bayılıyor.
Evet.
Hayran oluyor. Konuşamadan geri dönüyor.
Dönüyor. Yarın geleceğim diyor.
Ertesi gün geliyor, evet.
Ertesi gün geliyor. İşte teyzem dedi ki, Fatma dedi bu seni istemeye geldi galiba dedi. Ben dedim ki ben daha çok çocuğum dedim.
Hı hı.
Biraz daha düşünmem lazım, gitmem dedim. Olmaz dedi, baban vermiş dedi. İyi dedim, babam verdiyse ne diyeyim dedi. Babam verdiyse pek iyi dedim. Hoca da geldi, ben seni istiyorum dedi. Yengen dedi bebek düşürdü dedi. Yengene bakacaksın dedi. Evvela öyle söyledi bana. Tamam giderim dedi. Ertesi gün babam geldi. Fatma ben seni verdim dedi. E, iyi dedim, verdiysen gideyim Mısır'ı göreyim dedim. Hem gezeyim dedim. Ya evlenme şeyi yok öyle iste falan da.
Ama yaşınız da küçük zaten.
Yaşım küçük, benim hevesim gezme.
Hı hı.
Evlendik. O beni hiç incitmedi. Ya bir bebek gibi kahvaltımı hazırlar, kaldırır.
Hı hı.
Hadi Fatma ye. Zaten ben hemen evlendim senesine büyük oğluma gebe kaldım.
Yani on altı buçuk on yedi yaşında anne oldunuz.
Evet.
Hı hı.
Çok küçük anne oldum. Kayınvalidem demişti ki bunun beli takalak kadar, makara kadar.
Zayıf.
Bir beyazlığı var, bir kaşı gözü var. Bundan ne çocuk olur, ne kadın olur demişti. Ben o çok üzüldüm o lafa. Ya gittim Fehme teyzeme dedim ki rahmetli kendinin anne, ikinci annesi. Annesi ölünce onu vermişler yerine. Teyze böyle böyle diyor dedim. O övey anne derdi kızım dedi. Sen boş ver dedi. Ahmet çok iyidir dedi. Peki dedim ben. İşte evlendik. Mısır'a gittik.
Kaç sene kaldınız?
Türkiye'yi Türkiye'yi gezdik bütün her yerine.
Hı hı.
Sonra Mısır'a gittik. Mısır'da beş sene kaldım. Üç tane çocuğum oldu orada. Tabii bana sıra yok. Hep Arapları okuttu. Şimdikiler hanımlarını okutuyor.
Evet.
Şimdi gidenler hanımlarını okutuyor. Hocan Arapları okutuyor. Araplar diziliyor etrafına. Fatma çay getir, Fatma kahve getir, Fatma yemek getir.
Hı hı.
Ben severek hizmet ediyorum. Hala da öyle.
Ama içinizde bir ukde kalmış galiba Fatma teyze. Ya ben de okusaydım, bir rahle-i tedrisat alsaydım.
O çok kaldı. Kızlarıma çok yalvardım. Okullara koydum.
Hı hı.
Hiçbiri okumadı.
Hı hı.
Oğlanları da öyle istedim okusun, yalvardım. Okullara koydum, elimle koydum.
Onlar da okumadılar.
Bu arada ama size ne on beş yaşında siz evlenmiş olmanızın bir artı tarafı olmuş e, Sayın Hocamızın.
Heh.
Size böyle okuduğum kitaplarda, okuduğum hatıratlarında da işte bir nadide çiçek gibi gerçekten davranmış.
Evet.
Yani sizin işte hamilelik sürecinizden doğum zamanınıza e, birebir ilgilenmesi.
Çok güzel davrandı bana. Evet. Her şeyimle ilgilendi.
Yani sizi bir çiçek gibi yetiştirme.
yirmi beş sene yemeğimi yaptı.
Evet. O tarafına ayrıca biz gelmek istiyoruz.
Heh.
Ahmet Hoca'nın çok büyük bir ustalığı var. Çok büyük bir, hatta şu anda yani ismi Türkiye'ce malum olan birçok baklava ustasının e, en baş ustası Ahmet Muhtar Büyükçınar hocamız.
Evet. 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 Evet.
Bunu belki bu tarafını çok herkes bilmiyor olabilir ama
Nuri Topbaş demişti ki, Hulusi Topbaş, Nuri Topbaş gel hocam. Türkiye'de hoca çok. Seni e, Almanya'ya yerleştirelim. Bir fabrika açalım. Sen orada baklavanı buradan ekibini götür. Baklavanı yap. Orada da yine talebeni okut. Hem de çocuklarını da orada eğit, geliştir. Yok dedi, ben Türkiye'de okuyacağım, okutacağım.
evet.
İlmimi burada harcayacağım dedi. Kabul etmedi. İşte ben biraz evde konfeksiyon yaptım. Biraz çarşıda yaptık işte.
Yardımcı oldunuz. Dayanışma.
Yardımcı oldum beyime.
Evet.
Yani onun limitini geçecek hiçbir şey istemedim. Üzecek hiçbir şey yapmadım.
Ama ilk hocasına bir söz vermiş Ahmet Hocam. Ben demiş ilim yolundan, e, öğrettiğim talebelerimden hiç para almayacağım. Hiç geçinmeyeceğim o parayla demiş ve o şekilde de yapmış.
Almadı da. Evet.
Ömrü boyunca ilim anlatmış, ilim öğretmiş ama oradan e, hiç rızkını oradan kazanmamış değil mi?
Evet. Evet. Kazanmadı. Evet.
Biz onlara yardım ederdik.
Üç sene kamp yaptık biz burada. Bu Ergenekon var şimdi, benzinlik. Orası yeşillikti. Orada kamp yaptık. Ee, şeyden, Draman'dan, İmam Hatip'ten yiyecek gelirdi. Hepsi böcüklüydü. Atardık biz onu.
Hı hı.
İşte o hoca alırdı bulgur falan. İşte kasaptan et alırdı. Pişirirdim ben. Çocukların hepsi toplanır. Kalabalıktı ama hep seçme çocuklar getirmişti. Okudurdu onları. Ben derdim ki hoca tıraşları gelmiş. Bu da bana diyemezdi ki param yok. Giderdim nalbura, şimdi nalburluk yapıyor berber. O zaman berberdi. Abi derdim ne olur gelsen şu bizim çocukları bir tıraş et. Ama para, para yok derdim. Peki derdi. O tıraşı yapar giderdi. Geç, geçen gün geldi. Onu anlatıyor hala. Yani çocukları da öyle tıraş ettirirdik. Bazen yatarlardı. Bir yorgan atardım altlarına. Üstlerine de bir battaniye. Kızlar da okurdu. Kızlar da gelirdi. Erkekler de gelirdi.
Talebelerinizle bu kadar ilgilenmişsiniz. Onlarla çok yakın temasa geçmişsiniz. Bu talebeleriniz kadir şinaslık gösterip sizi ziyaret ediyorlar mı? Kimler ziyaret ediyor?
Ediyorlar, ediyorlar.
Kimler var hocam ziyaretinize?
Ali Bardakoğlu her şeyimize bakıyor hastaneler.
Hasta olduk mu gidiyoruz. yirmi dokuz Mayıs'ta ilgileniyor. Çok güzel geliyor başımıza, emir veriyor.
Böyle bir hocanın eşi olmak sizi yordu mu hayatta?
Hepsi yok, hiç yormadı.
Memnunsunuz.
Çok memnunum. Hepsi de geldi mi annem diye sarılır öperler. Ben de onları öperim.
<laughs> Evet.
Ha oğlum öpmüşüm ha onlar öpmüşüm. Hiçbir şey değişmez benim için.
Demin bir şey söyledi değerli izleyenler Fatma teyzemiz. Dedi ki hanım annesi ona, ki biliyorsunuz artık hanım anneyi kayınvalide. Şöyle söylemiş, ya bundan beli incecik, yüzü bembeyaz, bundan hanım olmaz, anne olmaz diye şöyle sitemvari konuşmuş.
Evet.
Ama Fatma teyze bunu çok abartıp, çok büyütüp kafasına takmak yerine çok yakinen bildiği, ona doğru akıl verecek biriyle paylaşıyor ve sonunda hayır, ben Ahmet Muhtar'la hayatımı devam ettirebilirim. Evet, annesi bana böyle demiş olabilir ama onu abartıp büyütmeden bu yolculuğa devam etmiş ve elli bir yıllarını tamamlamışlar.
Evet. Evet.
Bu çok önemli bir mesaj bizler için. Yani yeni evlenecek olanlar, evliliklerinin o yolculuğun başında olanlar, kendileri arasında konuştukları bu tip eleştirileri kafaya takıp ya görüyor musun işte hanım annem bunu dedi, efendi babam bunu söyledi, eşim beni sevmiyor, eşim beni ihmal ediyor yakarmalarından, şikayetlerinden ziyade bunu bize faydası olacak bir büyüğümüzle paylaşıp doğru yerden mesajı alıp o yola devam etmek sonunda böyle huzurlu, mutlu bir aile demek oluyor.
Evet. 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 Evet.
Hocama da sormak istiyorum. Aile Mutluluğu, Mutlu Aile Yuvası gibi birçok kitapları var. Yine bu da Bilge Yayınları'ndan, Hayat Yayınları e, grubuna ait bir kitap. E, Ailenin mutlu olmasını anlatan çok güzel tespitler var. Yani dünyaya ait tespitler.
Evet.
Yani afaki şeyler yok. Mesela çok işaretlediğimiz yerler var. Kadında olması gereken özellikler, işte saygılı olacak, anlayışlı olacak, şefkatli olacak, evinin içini derleyip toplayacak, çok güzel şeyler. Siz